Suyu arıtmak ne demek biliyor musunuz? Bu ülkede çok kir, çok kirli oyunlar var.
Ne demek? Bu suyla, bu yediklerimizle ve bu bahsettiğiniz hazır suları içerek bizim başımıza neler geliyor hocam?
Bu alkali suyu için şekeriniz, tansiyonunuz, eklem ağrılarınız, saç dökülmeleriniz, cilt bozukluklarınız. Şimdi dünya küresel şeytan iki şeyi bozdu. Mutlaka insanların uzun ömürlü, kristalize olmuş tuzları kullanması lazım. Bunu da buradan söyleyelim. Bugün insanlık sağlıklı yaşaması için, bunu da buradan söyleyelim. Bugün insanlık sağlıklı yaşaması için mutlaka kilo başına otuz miligram alkali su içmelidir. Bakın su içmeli demiyorum Beyza Hanım.
Evet.
Alkali su Dünya Sağlık Örgütü sağlıklı suların P H'sının yedi nokta üçün üstündeki suların alkali olduğunu, ne demek alkali? Bedendeki toksinleri, zehirleri atabildiğini, altındaki suların ise insanları zehirlediğini söylüyor. Kim söylüyor? Dünya Sağlık Örgütü, World Health Organization. Onun için biz mesela altmış kiloluk biri mutlaka bir onda sekiz litre alkali su içmezse günde asla kata ve katiyetle sağlıklı yaşayamaz. Alkali suyu nasıl elde edeceğiz? Bu da çok kolay. Kesinlikle evimizde arıtma suları kabul etmiyoruz. Çünkü suyu arıtmak ne demek biliyor musunuz? Bu ülkede çok kir, çok kirli oyunlar var.
Ne demek?
Nedir alkali? Arıtma, yani suyun içindeki seksen dört mineral, demir, mangan, çinko, varsa selenyum, bunların hepsini arıtıyorlar, size posalı su içiriyorlar. Sıfır akü suyu gibi. Onun için arıtmaların bu ülkede çok büyük zararları vardır. Siz normal terkos suyunu alın, elinize bir çubuk alın, alkali çubuk, ölçün. yedi onda üçün altındaysa bir buçuk litre suya, bütün izleyicilerinize de söylüyorum, bir buçuk litre suya üç gram, yani bir insana günde Dünya Sağlık Örgütü altı ile sekiz gram arası tuz öneriyor.
Evet.
Ama biz hangi tuz diyoruz? Rafine edilmiş, içinden seksen üç minerali almış rafine tuzu önermiyoruz. Doktorlar da önermiyor. Bazen doğru söylüyorlar yani. Bu önerilmiyor. Biz Himalaya tuzu dediğimiz e, tamamen tuzlalardan elde edilmiş kaya tuzundan. Ama bunu söylerken de dinamitlerle patlatılmış tuzlalardan bahsetmiyorum. Bu da radyasyonlu.
Evet.
Mesela maalesef bazı tuzlalarımız dinamitle tuz mağaraları açılıyor, elde ediliyor. Bu da kaya tuzu ama içinde radyasyon var. Dolayısıyla bu da çok yanlış. Lütfen Allah'ın ilk emri okudur. Okuyacağız. Rafine edilmiş mi, edilmemiş mi? Rafine edilmeyen kristal çok yıllıklı tuzları kullanacaksınız. Ben Himalaya'yı öneriyorum veya Anadolu'muzun tuzlalarında dinamitle patlatılmayan, daha çok dış yüzeylerde çıkan tuzları öneriyorum. Deniz tuzu da maalesef biliyorsunuz İzmir'de Tuzla mevkiinde ama artık denizler kirlendi.
Hı hı.
Mümkünse kaya tuzlarını öneriyorum. İşte o tuzdan, yani kristalize olmuş tuzdan. <clears throat> Ne demek bu?
Ne demek hocam?
Niçin Himalaya diyoruz biz bunu? Yanlış anlamasın izleyicilerin de. Türkiye'deki tuzlalar olabilir ama Türkiye'nin oluşumu yüz, yüz elli, iki yüz milyon yıllık tuzlalarımız. Ama Himalaya sekiz yüz milyon yıllık. Yani hanımlar daha iyi bilir. Şimdi kömürün ana maddesi karbondur biliyorsunuz.
Evet.
Kömür yüz yılda oluşur, yüz T L'dir. Ama elmasın da ana maddesi karbondur. bir milyon yılda olur, bir milyon liradır. Yani ne kadar uzun süreli olursa kıymeti o kadar artar. Onun için mutlaka insanların uzun ömürlü, kristalize olmuş tuzları kullanması lazım. Bir buçuk litre suya kristal kozmik tuzlardan üç gram koyup yarım çay kaşığı da tuz kepeği, karbonat bildiğimiz. Bunu koyarsanız çubukla ölçtüğünüzde, ilk ölçtüğünüzde beş, altı, yedi sizi zehirleyen sular bir anda içindeki e, tuzlarını ve karbonatını alarak sekiz, dokuz, on alkali olur. Bakın buradan söylüyorum. yedi ile yirmi bir gün bu alkali suyu için şekeriniz, tansiyonunuz, eklem ağrılarınız, saç dökülmeleriniz, cilt bozukluklarınız, cinsel performansınız, adetlerinizin, her şeyinizin düzeldiğini göreceksiniz. İşte sadece bir alkali su içmekle, işte Ayaş'taki bu içme suyu da aynen bunun gibi bütün bağırsakları, parazitleri öldürerek e, temizliyor ve bağışıklığımızı arttırıyor. Onun için şifadır. Biz e, İstanbul'daki firmalarımızda, hani burada televizyon olmadığı için reklam gibi olmasın ama ulaşma açısından İstanbul Tuzlası'nın suyunu biz satıyoruz.
Hı hı. Tabii. Evet.
Kimse, herkes Tuzla'ya gidemezse bu tuzu alacak beş kiloluk suları var. İnşallah burada da bunları Sayın Genel Müdürümüz burada, e, Satılmış Bey de bakın bunların yapılması lazım bu suları.
Selamlar.
Fakat insanlık bunu bilmiyor Beyza Hanım. Yazık yani, biz bunları anlatmaya, ilmimizin zekatını vermeye geldik. Soruyorum, bu su satılıyor mu dışarıda? Haberleri yok. Şimdi gittik kuzuluk şey suyunu içtik, maden suyunu. E al bu suyu da bir maden suyu yap. İşte bunun için beyin lazım.
Evet.
Beynin çalışması için tuz lazım. Tuzsuz deli Bekirler biliyorsunuz delirir. Tuz yemeyen insan bayılır, bayılınca da tuzlu serum verirler. Bu ülke böyle işte. Ama sizin gibi böyle, bizim gibi insanlar bir araya gelerek birileri yan yana koyup on bir yaparak toplumu aydınlatmaya devam edeceğiz efendim.
İnşallah Allah ilminizi artırsın. Az önce size e, Ahmet Hocam dobradır yazıyorlar. Sizin üslubunuzu, açık yürekliliğinizi bildiğin, bildikleri için sağ olsunlar. Ben de bu dobralığınıza dayanarak soracağım. Peki bu suyla, bu yediklerimizle ve bu bahsettiğiniz hazır suları içerek bizim başımıza neler geliyor hocam? Az önce kadınların e, adet düzensizliğine kadar bazı rahatsızlıklar saydınız. Çocuklarda ne görüyoruz? Kadınlarda ne görüyoruz bu su yüzünden?
Beyza Hanım, bakın su hayattır. Ama alkali su hayattır.
Evet.
Diğer su insana ödem yapar. Cildini bozar, lupus yapar. Atamazsınız, böbreklerini süzemez, posalıdır. Vitamin alamazsınız. Yani siz şimdi arabanın otuz tane organı vardır.
Evet.
Şanzımanı, karbüratörü, tekeri, motoru, kaportası. Siz sadece cildinizi düzelterek, yani kaportayı düzeltin. Araba gitmez ki. Bugün insanlık böyle işte. Peki bu neyle düzelir? Basit bir yolla. Neyle düzelir? Suyla düzelir. Çünkü biz suyuz. Bedenimizin büyük çoğunluğu su. Ama hangi su? Alkali su. İçinde demirin, manganın, çinkonun, selenyumun, iyotun olduğu. İyotsuz insan yaşayamaz. Bakın iyot dünyada dört çeşit gaz vardır. Bir, brom. Ekmeklere katılıyor, öldürülüyoruz. İki, klor sulara katılıyor, öldürüyoruz. Bakın, üç, flor diş macununa katılıyor, öldürüyoruz. İyotu da Dünya Sağlık Örgütü yasaklıyor ve Türkiye'de yasak iyot satımı. Ancak diyorlar ki çocuklara yüz elli mikrogram, hamile hanımlara iki yüz mikrogram iyot alın. Japonlar resmi olarak bunun on katı. iki gram iyot kullanıyorlar. Onun için akıllı insanlar.
Bakın bu toplum uyanmazsa işte meme kanserinin ana sebebi rahim kanserinin, prostat kanserinin, stresin, kaygının, tiroidlerin, tiroid kanserinin ana sebebi iyot eksikliğidir. Sizin T üçünüz çalışması için T dört lazım. T dördün oluşması için iyot lazım. İyot olmazsa siz çalışmaz, trafonuz çalışmaz, enerji dengelemez. Ya çok alırsınız ya az alırsınız. Ya obez olursunuz ya zayıf kalırsınız. Stresli, sıkıntılı, mutsuz, umutsuz, cildi bozuk, gözü görmeyen, saçı dökülen bir toplum. E toplum böyle değil mi bugün?
Evet. Kesinlikle.
Tuz yalayın bakın, tuz. Ben söylüyorum herkese. seksen dört mineral. Bakın tuz deyip geçmeyin. Roma'da para değeri neydi biliyor musunuz? Tuz beyaz altındı. Beyaz altın Beyza Hanım. Beyaz altın olarak değerlendirildi. Altından kıymetliydi. Tuz yoktu. Selçuklu döneminde Anadolu'da tuz altın kadar kıymetliydi. Dizilere konu oldu. Tuzlaları özel taburlar korurdu. Ama şimdi bunlar unutuldu. Bakın burada Elmas Hanım hayat yoldaşım. Teşekkür ediyorum. Çocuklarımın annesi, Çerkez kızı, Şeyh Şamil'in Tecereli torunudur aynı zamanda.
Sevgiler, hürmetler.
Şimdi tuzumu verdi bakın. Görüyorsunuz.
Evet.
Kristalize olmuş bir tuz. Bunu üç kere yaladığınızda bir günlük bütün vitamin, mineral ihtiyacınızı karşıladınız. Bu kadar basit.
Evet.
Bakın bunlar bilim Beyza Hanım, film değil. Ama bugün topluma rafine tuz yediriliyor.
Ağzınıza sağlık.
Bu maksatlıdır, planlıdır. Anadolu'nun necip insanlarını yok etme projesidir. Bakın Orta Asyalara gittiğinizde biz Türkler, benim atalarım Orta Asya'da Bering Boğaz, e, Orta Asya'dan göçmüşlerdir. Kafkasya'dan yerleşmişlerdir. Biz Oğuzuz neslimiz. Bir cumhurbaşkanı Özbekistan'a, Kazakistan'a, Kırgızistan'a gittiğinde kendisine ilk uçaktan inende iki şey hediye edilir. Birisi buğday, Kur'an'da geçen sars tohumdan yapılmış ekmek, birazcık ondan yer. Sonra orada o tuzun içine elini batırır, tuzdan yer. Kutsaldır bunlar. Şimdi dünya küresel şeytan iki şeyi bozdu.
İyi hocam.
Birincisi tohumu bozdu. Yani tahılı bozdu. Şu an kırk iki genetiği bozuk.
Evet.
İçinde yüzde kırk gluten olan herkes çölyak hastası, bağırsak hastası.
Bu e, buğdayı ortaya çıkardı. Geni değişmiş. İkincisi tuzu kaldırdı. Siz inek misiniz dedi. Siz keçi misiniz? Keçi tuz yalar dedi. Kimse sormadı. Yahu keçiye tuzu niye yalatıyorsun? İneğe neden yalatıyorsun?
Yaşayın.
Verimli olsun diye. E peki beni verimsiz olsun diye mi? İşte bunu ancak akıl edebilen, düşünebilen diyor. Efela takilun yetefekkerun. Siz hiç akıl etmez misiniz? Siz hiç düşünmez misiniz? Beyza Hanım, düşünenler, akıl edenler, farkındalığı olanlar kurtulacak. Kaliteli, mutlu, sağlıklı, dimdik yaşayarak ölecek. Diğerleri de ellerinde ilaç torbaları, diz kapaklarında metaller, kalbinde sekiz tane stent, elinde ilaç torbaları, organları eksik, sürüne sürüne yaşayacak. Bizim anlattıklarımız ömrü uzatmaz. Ama verilen ömrü kaliteli, mutlu, dik, huzurlu yaşamayı sağlar.